Arkadaşlar yürüyen gemi Kodiaq'la karşınızdayız. Yani <laughs> vallahi Kodiaq.
Kodiaq.
Ya yürüyen gemiyi abartmıyorum. Hakikaten böyle devasa bir şey böyle. Ya ben Etimesgut'ta oturuyorum. Etimesgut'ta bununla oturamam. Bunu sokağa falan park edemem yani. Böyle ciddi bir otopark lazım.
Yok abi.
İsterseniz böyle arabayı bir hızlıca inceleyelim.
Kapı sesinden mi başlasak?
Kapı sesinden başlayalım.
Ses önemli.
Milli sporumuz. Gel sen aç Battal.
Evet.
Seversin bu işi.
Abdülkadir bu ses çok iyi değil mi ya? Çok iyi ses ya.
Arkadaşlar Battal'ın kapı fantazisi var.
Ama itmeyince gitmiyor. Mesela gidiyor. Yani fazla itmene gerek yok. Bak kendisi çekiyor. Sen çekmiyor demiştin ama.
Aynen.
Arka kapılarda sıkıntı var, o sıkıntı. Arka kapılar kendini önler gibi çekmiyor.
Evet, ön kapılar daha böyle kullanışlı olmuş.
Bak şimdi açtık. Şimdi bıraktık. Arkaya yapıyoruz aynısını. Bak kapatmadı.
Kapanmıyor.
Arka kapının vakumlaması çok ön kapılar gibi değil.
Her Skoda tanıtımı yapan gibi ben de şemsiyeye bakıyorum. Şemsiye yeri var ama şemsiyeyi almışlar. Şemsiye yok.
Almışlar evet aynen.
Şemsiyesiz. Kapı içlerini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada kapı içlerine bez kaplanmış. Ya bu segment bir arabada bunlar basit şeyler diyebilirsiniz. Ama detaylar önemli ya. Bu kadar para veriyorsam bunlar da olsun. Böyle yolda bozuk para olur, ne bileyim koku olur vesaire, ses yapmasın diye bez kaplanması bence güzel olmuş. Şimdi bagajını açıyorum. Bakın arkadaşlar, böyle bagajı açıp zorlayıp açmaya çalışmayın. Bagaj otomatik kendisi açılıyor. Pistonları var. Yani bence gerek yoktu böyle bir şeye. Ya zaten açmadım.
Evet.
2 saat burada açılmasını beklemek istemiyordum ben. Şöyle tuşuna basınca da kendiliğinden kapanıyor zaten.
Bu da ağır kapanıyor. Beklemek istemeyenler için biraz şey, sabırsızlar için.
Aynen ya biraz aynen. Ya benim gibi sabırsızlar için ya ben böyle bagajı tuşuna basıp 2 saat açılmasını beklemek istemiyorum.
Aynen. Yani.
Bir de ben bunu bozarım. Böyle sürekli açarken açmaya çalışırım falan, bozarım.
Arkadaşlar bu arabada en sevdiğim özellik bu şoför koltuğuna da bagaj açma yeri koymuşlar. Gayet güzel, kullanışlı.
Yalnız önden açılınca bir ses geldi, uyarı sesi geldi.
Basınca da kapanmıyor ama.
Kamyonun geri yanaşması gibi dıt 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 diye. Normalde buradan açtığımız zaman o ses gelmiyor. Bakalım bir. Önden şoför koltuğunu açınca bir ses geldi. Duymuşsunuzdur. Bak buradan gelmiyor ses. Öyle bir ses yok. Ama önden bastığımız zaman bir uyarı sesi. Hani yanlışlıkla basılabilir diye mi?
Evet, o
Çünkü çok şey bir yerde aslında, basit bir yerde. Elin değebilir yoldayken.
basınca bile kapanmıyor. O da bir handikap. Skoda'ya buradan uyarıyorum. Bunu adam gibi yapın kardeşim. Basınca da kapatsın yani. Açıyor niye kapatmıyor?
Kodiaq'larda opsiyon olarak 7 koltuk gelebiliyor arkadaşlar. Bu araç da 7 koltuklu. Şöyle şu pandizotu alıyorum. Böyle çekince diğer koltuklar geliyor. 7 tane olabiliyor.
Peki oraya nasıl oturuyoruz?
Şimdi şuradan da tekrar kapatmak istiyorsanız tuşları var. Şimdi nasıl oturabildiğimizi göstereyim. Şimdi arkadaşlar bak bu arka koltukta şuraya çekerek ben şöyle şu arka koltuğun seviyesini ayarlayabiliyorum. Şöyle daha geri, daha ileri. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda
Ama bu son kademe herhalde. Daha fazla arkaya gitmiyor.
aynen bu en son yani en az en fazla yatmış.
Aynen. Ha yo, gidiyor.
En fazla yatmış hali bu. Bayağı böyle geniş bak. Öndeki arkadaş 1.80 boyu var. Ona göre ayarlı. Ya böyle yayla gibi araba. Keyifli, güzel. Şimdi şu altta yine bir koltuk tutacağı var. Bunu çekerek öne, geriye ayarlayabiliyorum.
Ön koltuk gibi arkaya da yapmışlar bunu.
Aynen. Ön koltuk gibi arkada da ayarlı şey var. Şimdi bunu çektim. Şu şeyi açtım koltuğu. En öne çektim. Bayağı boş oldu. Şimdi ben arkaya oturayım. Arkadaşım da öne otursun. Bakalım rahat mı? Öyle binmesi çok da <laughs> kolay değil yani. Ama biniliyor bir şekilde. Sonra tekrar koltuğu çektim. Öyle.
Abdülkadir Bey buyurun.
Ya böyle şey değil bence. Hani normal bir koltuk gibi değil. Ama öyle çok da rahatsız değil. Yani ben burada yanımda biri yoksa giderim. Koltuk bu seviyedeyse. Ama biraz geriye gelirse sıkıntı. Da koltuğu açabilmesi için başkasına ihtiyaç duymadan şu mandal var şöyle. Çekiyorsun. Koltuk ileri gidiyor. Şöyle çıkması biraz zor ama
Tabii ama 1.80 boyunda bir insan çıkıyor yani normal.
aynen. 1.80'e göre iyi yani, rahat bence. Ön koltuklarda hem solda hem sağda hafızalı elektrikli koltuklar var. Şöyle ileri, geri, bel desteği, diz desteği falan ayarlanabiliyor. Şurada da 3 kişilik hafızalı koltuk var. Bakın hemen. Bak hemen kendini ayarlıyor. 1'e basayım. 2'ye basayım. Bak. 2 numaralı hafızaya göre değişti hemen. Veya 3'e basayım. 3'e bir şey atamamışız. Yani böyle hareket ediyor. Güzel. Ya bence bu segment bir arabada olmazsa olmaz. Böyle şeyler olacak yani. Arkadaşlar benim kol dayama takıntım var. Ya D segment bir SUV için tabii kol dayama olur muhakkak. Ama laf olsun diye kol dayama konan çok araba var. Bunun kol dayaması öyle değil. Gayet kullanışlı. Bak şöyle. Kademeli. Yani böyle yolda kolunu koy. Git. Bayağı iyi yani. Ben beğendim. Taş gibi de. Üstüne çık zıpla. Hiçbir şey olmaz.
İçinde farklı fonksiyonel bölümler koymuşlar. Bozuk para yeri, kredi kartı yeri. İşte buraya ne koyabilirsin? Bayanlar için ruj.
He. Bardaklık.
Aynen bardaklık. Burada zaten hangar gibi.
Bayağı büyük büyük aynen.
Bayağı büyük.
Şimdi arkadaşlar hem 3 kollu direksiyon var Skoda'da. Normalde biliyorsunuz bunlarda 2 kollu direksiyon var. Bunu 3 kollu konulmuş. Pakete göre değişiyor bu 2 kollu 3 kollu olayı. Hem de kulakçıklar var arkasında. Şöyle şu direksiyonun hissiyatı da bayağı güzel yani bu doku. Bayağı dokulu bir direksiyon. Ben Skoda'nın şu tuşlarını falan da beğeniyorum. Piyasada en beğendiğim direksiyon benim Skoda. Tuşlar vesaire bayağı güzel.
Burada da bir hayalet ekran var. Böyle laf olsun diye konulmuş hayalet ekranlardan değil. Gayet güzel. Bakın bir şey yapalım, açılsın. Ortalama yakıt 10.7 litre gösteriyor. Bu 1.5. 1.5 bu kasaya kaldırırken biraz zorlanıyor olabilir. O yüzden 10.7 litre yakmış. Yani bence çok. Bence 10.7 litre bu arabaya çok.
Kullanıma göre değişebilir.
Tabii tabii. Böyle 8'ler olsa falan ben beğenirdim. İyi olurdu. Hayalet ekran çok net. Çok güzel zaten. Şuradaki multimedya ya bence eskidi. Artık yani yeni araçlarda çok güzel multimedyalar var.
Ama bu standart Skoda Volkswagen grubu hep bu şekilde kullanıyor.
Skoda'nın bunu değiştirmesi lazım. Aynen aynen. Düz bir ekran böyle.
Dörtlü.
Alıştığımız, her zaman gördüğümüz.
Evet.
Şu tuşlar zaten manuel olması bence iyi. Böyle şeyleri çok da şey yapmamak lazım.
Ekrana taşımamak gerek bunları fazla.
Aynen aynen. Çok fazla benim hoşuma gitmiyor.
Yani elle kontrol daha mantıklı, böyle dijital.
Aynen. Bu araçta koltuk ısıtma var ama koltuk soğutma yok. Ya ben bu segmentte koltuk soğutma da olsun istiyorum yani açıkçası. Ama bunda yok şimdilik. Şurada kablosuz şarj var. Böyle üzerinden gözüküyor mu bilmiyorum.
USB girişi yok yani her zamanki gibi.
Aynen, Volkswagen'lerde artık hep Type-C girişi var. Zaten bu segment araç kullanan da herhalde Type-C girişli kablo kullanır.
Şuna bence hiç gerek yok artık ya. Yani bunu <laughs> çakmak gibi yani niye koyuyorlar hala?
<laughs> Ne var, ne gerek var değil mi? Dedemin zamanından kalma.
Yani 2024'e girdik ya.
Evet, buna ya kullanan da var mı bilmiyorum ki bunu artık.
Neden hala çakmaklık?
Zaten her yere 12 volt çıkışı koymuşsun. Gerek var mı? Gerek yok dediğin gibi.
Evet. Bakıyoruz.
Nar gibi nar nar.
Sigara sağlığa zararlıdır.
<laughs> Kamu spotumuzu da yaptık.
Şimdi <laughs> torpidosuna bakacağız arabanın. Bir şey yok. Çekebileceğimiz bir şey. Bir düğme var. Düğmeye bastığımız zaman bu torpido gözü açılıyor. Yanında bir düğme daha var. O ne diye baktım. Üstteki kaplama alan açıldı. Geniş bir alan. Gayet başarılı. İçine defter, tablet, telefon, her şey konulabilir. Skoda nereden baksan bir 10 yıldır aynı paneli yapıyor. Değiştirmiyor hiçbir şey kesinlikle. Gelenekçi bu konuda biraz. Bana öyle geliyor. Çünkü ekran aynı, klima göstergeleri aynı ama tutulan bir panel. Başarılı. Hani kötü diyemem.
Ya benim kanaatim şöyle. Bu segmentteki araçlarda örnek veriyorum bir Hyundai'da, bir Nissan'da çok daha dolu araçlar var.
Tabii.
Ya bunu donanım olarak ben az buldum diye. Örnek veriyorum bir şerit takip falan lazım bu araçlara yani. Ama yani bunda şerit takip olmamasını ben anlamlandıramıyorum. Yani D segment bir arabaya biniyorum. 2,5-3 milyon para veriyorum ve arabada şey yok yani, şerit takip yok.
Evet.
Ya işte şey olduğu için yani tutulduğu için bu model, bu işte bu panel diyelim yani tutturmuş. Skoda aynı şeyi devam ediyor yani. Hani kimse bundan şikayetçi değil. Seviyor, konforunu seviyor, sürüşünü seviyor herkes. Bu önemli yani.
Güvenlik çok önemli.
Güvenlik önemli. İşte arabanın yoldayken içeriye fazla ses almaması, bunlar önemli.
Araba çok büyük. Çok büyük.
Evet, bayağı büyük.
Çok büyük. Yani eğer kapalı garajınız yoksa, böyle İstanbul'da, Ankara'da trafikte kullanacaksanız kesinlikle bu işe girmeyin. Buna park yeri bulmak çok zor arkadaşlar. Çok çok zor.
Ya aynen böyle bir kapalı garajınız var. Öyle kapalı garaj da apartman tipi değil yani.
Tabii kapalı garajda apartman altı değil, tamamen bahçe tipi bir villanız varsa alın bahçenize çekin dursun.
Çocuğu okula götürür getirirken kullan.
Çocuğu okula getirirseniz ya da ailenizde ikiden fazla çocuk varsa yedi koltuk olması çok büyük bir artı.
Evet.
Onun dışında da çok aman aman bir araba değil. Bence değmez.
Arabayla ilgili son bir özet çekecek olursak sen ne diyorsun Abdülkadir?
Güvenlik olarak klasik bir Alman arabası arkadaşlar. Airbag'leri olsun, sürüş konforu olsun, fren sistemi olsun, ABS'si olsun gayet güvenlikli. Ama donanımsal olarak biraz daha aşağıda gördüm. Biraz donanım koymak gerekir diye düşünüyorum bu segment için. Yakıtı normal. Yedi koltuk olması ve geniş çaplı olması. Eğer park yeriniz ve park sıkıntınız yoksa rahatlıkla, gönül rahatlığıyla binebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Senin söyleyecek, ekleyecek bir şey var mı Battal?
Ben her türlü Skoda diyorum. Volkswagen grubu diyorum. Bu araçları her türlü bineriz, severiz. 10 yılda bu panel böyle olsun yine bineriz. Çünkü sürüşü başka.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya ben de aracı beğendim. Ya bu paraya bunu mu alırım, daha dolu bir şeyler mi alırım bilemiyorum. Ama araba güzel. Daha dolu olmasını bekliyordum. Çok büyük, çok büyük. Yani onu düşünmek lazım. Hakikaten yürüyen gemi lakabını hak ediyor bu araba.
Bu arada arkadaşlara bir haber daha verelim. Ömür Bey, onu atladık. Pro 8 yakında.
Chery Tiggo 8 Pro çekimimiz de yakında. Kanalımızı takip edip abone olup bize destek olursanız size minnettar kalırız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Hepinizin Skoda'sı olsun, Kodiaq'ı olsun.
İnşallah.